Hattımızda Orçun Bey var, bizi Bandırma'dan arayan.
Evet, merhabalar.
Merhaba Orçun Bey, nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Ne harcamak istiyorsunuz ve kaç para?
Ee, ben e, tatile gitmek istiyordum da.
Tamam, çok güzel. Para var mı? Bütçe var mı?
Bütçe var, para da var. Ee, vallahi sekiz bin lira kadar param var şu anda.
Be- bekar mısınız, evli mi?
Evliyim.
Peki. Çocuklar var mı?
Çocuk bir tane.
Allah bağışlasın. Kaç paralık bir tatil bu?
Bu e, dört bin liralık bir tatil olacak.
Hemen bakalım para durumuna. Bugünkü para durumunuz dört bin liralık. Bu sizin senelik tatiliniz mi?
Evet, senelik tatil.
Haftada bir, yani senede bir hafta çıktığınız tatil.
Evet, evet, evet.
Peki, ailecek gidiyorsunuz. İstek mi ihtiyaç mı diye sormuyorum.
Aha.
Çünkü tatil bir ihtiyaç. Bunu önceki programlarımızda konuşmuştuk. Ne kadarlık geliriniz var?
Ee, benim e, üç bin lira kadar bir gelirim var.
üç bin lira geliriniz var.
Hı hı.
Giderler?
Yani giderler bir buçuk.
bin beş yüz lira gider.
Evet.
Peki, borç var mı?
Borç e, iki bin lira.
Ne borcu?
Ya, kredi kartı, kart borcu, banka borcu. O şekilde yani.
Anladım. Peki, birikim var mı?
Birikim şu anda altı bin lira.
altı bin lira birikim var.
Hı hı.
Nasıl ödeyeceksiniz bu dört bin liralık tatili?
Tatili dört bin liralık kredi kartını ödeyeceğim.
Kredi kartına taksit mi?
Aha. Taksit yaptırım, evet.
Çok yapıyor musunuz bu taksidi? Şimdi bu e, bin, iki bin liralık borç dediniz ya kredi kartına.
Hı hı.
Ne, ne için harcadınız? Ne için de bu harcama iki bin lira?
Ee, eşya aldım, ev eşyası aldım.
Ev eşyası aldınız.
Hı hı.
Peki siz kendinize onay veriyor musunuz?
Gitmek istiyoruz yani ailece. <laughs> Onay veriyorum, evet.
Evet. Ben bugün size dört bin liralık tatil için red veriyorum.
Evet, gidemiyoruz o zaman.
Red veriyorum. Ee, ama üç bin liralık için onay veriyorum. üç bin liralık için onay veriyorum.
Tamam.
Tatil hep, tatil hepimizin hakkı.
O zaman kısacağız, kısacağız.
Biraz birikim için söz istiyorum. Biraz bir yerlerden kısın ama e, birikim az, üç kişisiniz. E, dolayısıyla e, burada e, siz o dengeyi anladınız. Zaten konuşurken sesinizden de bu belli. üç bin liralık tatile onay veriyorum. Güle güle harcayın.
Teşekkür ederim.